Merhabalar değerli arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar dünkü askerlikle alakalı videomuzdan sonra dedim ki bir de kendi askerliğimi anlatayım ben size. <laughs> Uzun, çok uzun askerlik. Bizimki çok tabii ki yani diğer askerlerimize göre hani çok fazla askerlik bile sayılmaz. Ben bedelli askerlik yaptım arkadaşlar. Ne zaman yaptım? 9 Ekim 2018 ile 27 Ekim 2018 arasında 18 gün. Ben ikinci bedelliyle gittim. Yani bu bedelli askerlikler çıkmıştı ya. İlki değil ikincisiyle ben gittim arkadaşlar. Bu ikinci bedelli de yani bizim zamanımızda 21 gündü ve bulunduğunuz mesafeye bağlı olarak size yol izni de veriliyor arkadaşlar. İlk olarak bunu da söylemiş olayım zaten. Ben Bursa'da, yok İstanbul'da ikamet ediyordum o zaman ve gideceğim yer Erzincan Topçu Birliği'ydi. Bu yüzden bize 2 gün gidiş, 2 gün geliş olmak üzere baştan bu izinler verildi ve 4 gün izin verilmiş oldu. Biz dolayısıyla 18 gün askerlik yapmış olduk toplamda. Bedelli askerlikte arkadaşlar yani şunu söyleyeyim, çok fazla zorlamıyorlar sizi. Yani olabildiğince size hani şey yapmamaya çalışıyorlar, sıkmamaya çalışıyorlar. Ama tabii ki orada yapılması gereken belli görevler var. Sonuç olarak bedelli de olsa askerdesiniz. Sonuç olarak bedelli de olsa topçusunuz. <laughs> Topçu Birliği. Gördüğünüz gibi makinalı tüfekli fotoğraflarım. <laughs> Ondan sonra
<laughs> 18 gün dursa da fotoğrafları var yani.
aynen arkadaşlar.
<laughs> Komutan gibi duruyor.
O daha ne fotoğraflarım var böyle bazukayla falan. Biliyorsunuz askerliğin olmazsa olmazları. Nöbet yok arkadaşlar bedelli. Hani şunu da söyleyeyim yani ben yüksek lisans ve doktoradan dolayı, yani ben hani akademisyen olmak niyetindeyim biliyorsunuz. Yüksek lisanstan dolayı askerliğiniz 3 sene ertelenebiliyor. Doktoradan dolayı 5 sene ve üstüne bir sene daha erteleme imkanınız var. Benim zaten daha hani gitmesem daha şu an bile benim tecilliydi yani. Yani doktoram devam ettiğinden dolayı hani askerliğim bitti, devam ediyorum ben hala doktoraya.
Evet. Ama bizim için çok avantajlıydı arkadaşlar. Yani tam Beyza Sare dünyaya gelmişti. Ben doğum iznindeydim. Bizim burada da evimiz vardı zaten.
Yani o çok denk geldi.
Hani o arayı çok güzel denk geldik. Hani İstanbul'da durmak zorunda kalmadım ben tek başıma. Burada ailelerimizin yanındaydık. Hem iyi olmuş oldu.
Evet, biraz beni de beklediler öylece ailelerle birlikte.
Evet.
Erzincan nasıldı? Erzincan güzeldi arkadaşlar. Erzincan hani hoş bir yer. Yani gidince gezdim orada biraz da askeriyeye girmeden önce. Ama soğuktu. Zaten Ekim ayıydı. Biraz tabii üşümüş olabilirim. Ama askeriyeye girdikten sonra askeri kıyafetler size veriliyor zaten. İç çamaşır hariç. Yok, hatta onlar da yok, onlar verilmiyor. Onları yani getiriyorsunuz. Çorap getiriyorsunuz. Yani bu tip şeyleri getiriyorsunuz. Hani Dışınıza giydiğiniz bu kıyafetleriniz, şu gördüğünüz kıyafetleriniz size askeriye tarafından temin ediliyor. Ve tabii ki üstte de hani bu mont olarak verdikleri parka deniyor herhalde. Onu veriyorlar. Yine size bir kep veriliyor. İşte bunlar hani askeriye tarafından size veriliyor ve 2 hafta boyunca onları kullanıyorsunuz. Temizlik, duş vesaire gibi imkanlar, işte çarşaflarınız vesaire vesaire, bunlar size askeriye tarafından temin ediliyor. Dolabınız, yani şöyle söyleyeyim size, küçük bir dolabınız var arkadaşlar. Yani ne kadar diyeyim, şu kadarlık bir dolabınız oluyor. Hani belki şu kadar diyeyim hadi, yani daha fazla kesinlikle değil ama. Yani şunun yarısı kadar bir genişlikte bir dolabınız var. Kalan eşyalarınızı ne yapacaksınız? Kalan eşyalarınızı bir tane depo gibi bir oda belirleniyor. Orada bırakıyorsunuz arkadaşlar. Yani bedelli askerlik nasıldı? İyiydi yani, hani bir sıkıntı olmadı çok şükür. Orada zaten çok çeşitli çevrelerden arkadaşlarınız oluyor. Bizim zaten bedelli askerlik olduğu için hani her türlü çevreden insan vardı. Yani hakimi, eczacısı, mühendisi, bilmem nesi, pek çok şeyden arkadaşlarımız oldu. Hala da görüştüklerimiz de var mesela. Dediğim gibi arkadaşlar, hani giderken size yol izniniz veriliyor ve toplamında bu tüm askerlik boyunca bu yol izninin en başından hani en son geldiğiniz zamana kadar ücretsiz izinde oluyorsunuz arkadaşlar. Ücretli izin değil, ücretsiz izin. Ve Milli Eğitim Bakanlığı ile sizin ilişkiniz kesilmiş oluyor. Öyle düşünün. Dolayısıyla yani yaz tatilinde yapmanız, sene içinde yapmanız veya başka bir zamanda yapmanız hiç fark etmiyor. Siz artık orada askeriyenin bir personeli gibi işlem görüyorsunuz. Ben orada mesela hastaneye de çıktım.
Evet.
Orada hani SGK'ya bağlı olarak değil, hani Savunma Bakanlığı yani Kara Kuvvetleri Komutanlığı'nın bir personeli gibi işlem görüyorsunuz. O şekilde mesela muayene oluyorsunuz. Yani herhangi bir rahatsızlığınız varsa orada mesela çıkıp muayene olma imkanınız var. Yine bizler de orada atış yaptık mesela. <laughs> Bizler de orada ufak da olsa talim yapıyoruz. Şimdi askerlik anılarımı mı anlatacaksınız bana orada yani? Helikopterden helikoptere geçerken. <laughs> Biz arkadaşlarla orada mesela hani Topçu Birliği'nin içinde falan çok geziyorduk yani arkadaşlar. Böyle gezmeniz için hani size zaman da tanınıyor. Veya akşamları mesela belli oranda vaktiniz de oluyor dinlenmek için hani yatana kadar. Tabii yat vakti geldiği zaman siz zaten yorgunluktan bitmiş oluyorsunuz. O yüzden hani <laughs> hiç kimse yatmaya itiraz etmiyor arkadaşlar. Mesela maç oldu, onu izlemeye imkan da tanındı. Yani bu gibi hani kısa dönemli bir askerliğiniz de olsa, uzun dönemli bir askerliğiniz de olsa size imkanlar tanınıyor arkadaşlar. Bu anlamda içiniz rahat olsun.
Dediğim gibi bulunduğunuz uzaklığa bağlı olarak bu izinler tanınıyor. Yemekler iyi arkadaşlar. Yani o anlatılan eski hikayelerdeki gibi bir durum yok. Yani şu an askeriyenin yemekleri hani çok güzel. Çok çok güzel yani.
Yani Ahmet hocanız bir geldi, onu orada çok güzel bakmışlar zaten. Böyle <laughs> her türlü.
Bana herkes çok iyi bakıyor ya. <laughs> Orada bana iyi baktılar arkadaşlar. Evet, yalan söylemiyor eşim. Hani yani yemek şirketlerinden geliyor yemekler. Çeşit çeşit yani gerçekten devletimizden Allah razı olsun, her zaman söylerim biliyorsunuz. Bedelli askerlere nöbet yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Yani gece nöbeti, gündüz nöbeti, herhangi bir nöbet yok. Yani belki yani çok çok istisnai vardır ama bizim bulunduğumuz yerde yoktu. Biraz kalabalıktı sadece. Tabii ki o zaman hani ilk zamanlarda bir de herkes aniden başvurdu.
Evet, herkes
Biz de 18 bin lira mı verdik İlknur? 15 bin lira mı verdik?
15 bin lira verdi.
15 bin lira verdik. Şu an yanlış hatırlamıyorsam 30 civarı bir para olması lazım. Tabii ki yıl geçiyor. Biz gideli 2 sene oldu yani.
Evet.
İyi davranıyorlar arkadaşlar. Bunu da bilin. Yani öyle size karşı hani kötü bir davranışla karşılaşmazsınız. Komutanlarımız da hani görmüş geçirmiş insanlar. Genelde hani okumuş etmiş. Genelde öyle bir kötü bir davranışla karşılaşmıyorsunuz. Okul gibi eğitim var. Yani saat saat ne yapılacağı belirli. İşte şimdi dağılın, 15 dakika mola, işte saat 2'de toplanıyoruz diyorlar mesela. 2'de toplanıyorsun, bir saat anlatıyorlar veya işte eğitim neyse artık yürüyüş bilmem ne yaptırılıyor. Daha sonra diyor ki işte yarım saat mola, işte bir saat sonra toplanıyoruz falan filan tarzında şeyler. En sonunda da yine bir yemin töreni var arkadaşlar. Biz de yemin ettik. Annemler gelecekti hatta. Gelmeyin dedim ya. <laughs> Yemin törenine. Hatta giderken ben mevlüt okutacaktılar, zor tuttum. <laughs> Biz de biliyorsunuz böyle adetlerimiz var. Ama hani bizimki kısa bir askerlik olduğu için yani
Ya evet, hani Ahmet'in arkasından bize gelenler oldu işte, hani Allah kavuştursun. Dedim haftaya geliyor.
<laughs> evet biraz öyle oldu. Duş, temizlik, çamaşır makinesi gibi imkanlar birlikten birliğe değişiyor arkadaşlar. Bizde iyi, yani iyi sayılırdı. Hani çok kötü değil diye de öyle diyeyim. Yani yıkamak isteyecek zaten çok fazla zaman yoktu. Zaten 18 gün durduk yani. Hani şunu da söyleyeyim, yanınıza eğer hala gitmediyseniz, hani gidecekseniz yanınıza çok çok fazla şey almayın. Yani ben aldığım şeylerin pek çoğunu attım mesela. Hani yük yapmak istemiyorsunuz zaten, hani orada artık belli bir zaman geçirmişsin artık, hani gideyim diye bakıyorsun. Mesela pek çok kişi getirdiği şeyleri attı ya da dağıttı orada kalan uzun dönemli askerlere falan. O yüzden hani tavsiyem, çok fazla şey almayın, çok fazla şey götürmeyin. Yani hani kullanacağınız şeyleri götürün. Çok kaliteli şeyler götürmeyin mesela. Bunu da söyleyebilirim. Siz de hatta atmaya hazır bir şekilde gidip hani orada bırakıp sadece kendiniz de dönebilirsiniz mesela. Bunu da söyleyebilirim.
Bedelli için belli yerleri var arkadaşlar zaten. Hani ülkemizde belirli yerlerde bedelli eğitim yapılıyor. O yüzden hani bedelliye karşı bir sıkıntı olur mu? İşte şöyle davranırlar mı? Böyle kötü davranırlar mı? Yok arkadaşlar böyle bir şey. Biz oradaki uzun dönemlerle de kısa dönemlerle de çavuşlarla, subaylarla hepsiyle muhabbetimiz gayet güzeldi. Çok şükür hiçbirisiyle hiçbir tartışmamız, hiçbir şeyimiz olmadı. Zaten çok fazla bir vaktiniz olmuyor orada. Ama hepsiyle de güzel iletişimimiz oldu. Gerçekten hepsiyle iyi muhabbetler yaptık. İyi arkadaşlıklar edindik çok şükür. Erzincan'daki birlik nerede? Erzincan'daki birlik merkezde arkadaşlar. Kocaman bir birlik, çok büyük bir birlik. Telefon yasak, serbest değil tabii ki birliğin içerisinde. Bunu da söyleyeyim. Soğuktu. <laughs> Tekrar soğuk olayı beni etkiliyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Muş'ta soğuktu. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar pek çok şeyi biz attık. O yüzden size de çok fazla şey taşımanızı tavsiye etmiyorum. Erzincan Topçu Birliği'ydi benim bulunduğum birlik. Önce sağlık muayenesinden geçiyorsunuz bu arada gitmeden önce. Daha sonra başvurunuzu tamamlıyorsunuz ve para yatırma işlemlerini yapıyorsunuz tabii ki. Daha sonra da artık askerliğe yani sevk tarihiniz belli oluyor ve gidiyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde gerçekleşiyor. Kalabalıktı dediğim gibi, bu normal bir şey zaten. Hani ikinci yüksek lisansınız olursa arkadaşlar bu askerliğinizi erteletmiyor. Bunu da bilin. Yani ikinci lisans, ikinci yüksek lisans, hani bir defa yaptınız bundan ertelendi. İkincisi erteletir mi? Yok, erteletmez arkadaşlar. Veya birinci yüksek lisansı okudunuz. İkinciye açık öğretimden de lisans okusam ertelenir mi?
Evet.
Hayır, ertelenmez arkadaşlar. Bunları bilin. Dediğim gibi askerlik arkadaşlar bir vatani görev zaten. Hani hepimizin yapması gereken, hani zaten hani hiçbir Türk genci bundan kaçmaz, kaçamaz zaten. Hani o yüzden hani bunu bir an önce yapmak bence, hani uygun olduğu zaman da yapmak tabii ki önemli bence. Yani benim için hani yüksek lisans, doktora gibi akademik faaliyetlerim olduğu için doğru zaman adaylığım bittikten sonraki zamanlardı ki ben zaten doğu görevimi de bitirdikten sonra gitmeyi niyetlendim ve o şekilde yaptım zaten. Yani bence size doğru zaman ne zaman geliyorsa o zaman yapmalısınız diye düşünüyorum. Dediğim gibi atış da yaptırdılar arkadaşlar bize. Hepimize üçer mermi atış hakkı verildi. Bu da değişik bir deneyim. Bunu da artık gidince tadarsınız zaten.
<laughs> Tavsiye ediyoruz.
Spor orada çok hafif var. Yani sizi boğmamaya çalışıyorlar. Zaten oraya gelmişsiniz ki hani 18 günlük, yani siz hadi bir aylık diyelim. Siz yani niye hayattan soğutsunlar? En azından hani güzel bir anı olarak kalsın istiyorlar onlar da. Hani orada bulunan uzun dönemli kişiler, kadrolu kişiler. O yüzden sizi boğmamaya çalışıyorlar. Rahat olun arkadaşlar.
Ahmet hocanız gitmeden önce evde sporlar yapıyordu. Hani böyle kendi kendine mekik falan çekiyordu.
Evet, yapıyordum valla.
<laughs>
Eyvah ya dedim, nasıl yapacağız şimdi oradaki sporları? <laughs> Sabah erken kalkmak, geç kalkmaya alışmış olan arkadaşları sıkıntıya hani gark edebilir diyeyim. Yani ben mesela erken kalkmayı seven bir insanım. Ama siz mesela <laughs> sevmiyorsanız bir o olayda sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. 5 civarında kalkıyorsunuz. İşte tıraşınızı oluyorsunuz, kıyafetinizi giyiyorsunuz vesaire vesaire. Ve eğitim erkenden başlıyor ve akşama kadar sürüyor. Dediğim gibi akşam müsaade ediyorlar ve biraz durup yatıyorsunuz zaten. Zaten çok yorulmuş oluyorsunuz gün boyunca. Ayaktasınız, işte belli hareketleri yapıyorsunuz, eğitimleri alıyorsunuz vesaire vesaire. O yüzden hani böyle bir düzen var arkadaşlar ve normalde nöbet olmasına rağmen bizim bu bedellerde nöbet yok. Bu şekilde arkadaşlar. Benim askerliğim rahattı çok şükür yani. Dediğim gibi çevremiz de iyiydi, herkes de iyiydi. Erzincan da çok güzeldi. Benim askerliğim iyi geçti yani arkadaşlar. İnşallah sizinki de güzel geçer. Dediğim gibi dönüşte 30 günlük bir başlama hakkınız var. Ama zaten benim askerliğim hani 30 gün sürmedi. Ben hemen başladım yani göreve. Kısa bir mola gibi oldu benim için milli eğitimdeki öğretmenliğimi. Hani benim yerime zaten kimseyi de getirmediler 3 haftalık gittiğim için. Hemen geldiğim gibi tekrar göreve başladım. Yani benim askerliğim bu şekilde gerçekleşti arkadaşlar. Yani şunu da söyleyeyim. Orada askerlik yaptığınız için size ufak bir <laughs> şey de yatırılıyor. Askerlik ücreti de yatırılıyor.
Evet.
Onu da daha yani kalmış o Ziraat Bankası'nda daha yeni gördüm. Bu sene aldım. 2 sene geçmiş üstünden. <laughs> Bu sene bir para çekme durumumuz oldu. O zaman aldım. Bunu da o zaman fark ettim. Yanınızda kredi kartı ya da bir banka kartına parayı koyup götürürseniz zaten askeriyenin içinde bankamatik var arkadaşlar. Yani sıkıntı olmaz hani o durumda. Bu şekilde arkadaşlar. İlknur Hocam, senin bana soracağın bir şey var mı?
Yok. <laughs>
Sen <laughs> benim askerliğimle alakalı ne düşünüyorsun?
Senin askerliğin. Yani bence güzeldi. Çabucak gittin geldin. <laughs>
Yani arkadaşlar hani siz de artık kendi durumunuza göre bunu kendiniz tartmanız lazım.
Yani
Yani öğretmen olarak da askerlik yapabilirsiniz. Uzun dönem olarak da maaşlı askerlik yapabilirsiniz. Veya kısa dönem olarak da yapabilirsiniz. Artık bu size kalmış bir şey. Hani sizin hayatınız nasıl olacağını siz karar vereceksiniz arkadaşlar. Ama benim doğrum, yani hani bana doğru gelen bu şekilde oldu yani. Böyle.
bence güzel de oldu yani.
Evet. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşmek üzere.